Şimdi iddianamenin içinde yer alan Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanlarının Türkiye'deki cemaatleri tasfiye etmeleriyle ilgili konuşma dökümleri var. Bunlar Genelkurmay'ın kozmik odasından alınmış resmi CD'lerle iddianame haline getirilmiş ve belgelendirilmiş şeylerden bahsediyorum. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları toplanmış. Türkiye'deki cemaatlerle ilgili yapılacak olan işler, finans kaynakları, işte hangi kuvvet komutanı, hangi general ne yapacak o cemaatlerle ilgili, işte hangisi yeşil sermaye diye fişlenecek gibi şeyleri konuşuyorlar.
Bunların resmi dökümleri öyle mi?
Tabii iddianamede var. İddianamede var. Şu anda mahkemeden geldiğim için yanımda yok.
Evet.
Fakat iddianamede var ve lafı FETÖ'ye getireceğim. Diğer cemaatlere ilişkin yapılması gereken eylem planları, ne tür karalamalar ve ne tür işte finans kaynaklarının kesilmesiyle ilgili oradaki kara hava deniz kuvvet komutanlarının ve oradaki proje subayı general ve kurmay subayların konuşmalarının hepsinin dökümü var.
Önerileri var. Öyle mi konuşuyorlar?
Bütün cemaatler, bütün neredeyse bir kasabadaki Kur'an kursunun dahi konuşulduğu bir mecrada FETÖ'nün adı yok. FETÖ'yü konuşmuyorlar. Dikkat ediniz. Dediniz ya, o dönemde tasfiye edilen vatansever subayların neden tasfiye edildiği 15 Temmuz yaşandıktan sonra ortaya çıktı dediniz ya.
Evet. Daha net değil mi?
O toplantıda bütün samimi Müslümanlara ilişkin bir eylem planı var. Daha doğrusu bir ifsat planı var.
Tasfiye planı var ama orada FETÖ yok.
Fakat FETÖ'nün hiç adı geçmiyor.
FETÖ'cüler yok.
Ve atılan, tasfiye edilen subayların içerisinde FETÖ'cü yok.